Arkadaşlar bugün sizlere çocuklarınız ya da yani benim gibi daha çocuk olanlar için bilezik yapma videosu çekiyorum. Şöyle size böyle şekilde yapayım dedim. Bu içinde neler var göstereceğim birazdan. Şimdi ilk önce like butonuna basın. Masada böyle duralım da kamerayı tutmam gerekiyor bu şekilde. Bir dakika. Evet, şu şekilde kamerayı düz tuttum. Kamera biraz yan gözükürse özür diliyorum. Çünkü bunu ben isteyerek yapmıyorum arkadaşlar. Kendi bu şekilde oluyor. Heh. Tamam. Telefonu düz tutmak benim için çok zor. Heh, tamamdır. Şimdi ilk önce size bunun içinde neler olduğunu göstereceğim. Bir saniye. Aydınlatırım kamerayı. Bakın. Bunun içinde neler var merak ediyorsunuz. Ben şimdi açıp göstereceğim. Bir saniye. İçinde neler olduğunu şimdi gösteriyorum. Bu şekilde daha bugün yaptığım bu rengarenk olan kolye var. Bir dakika. Ekranı şöyle parlatayım görün. Böyle rengarenk yaptığım bir kolye var. Sonra geceden babamın istediği renklerle yaptığım bir kolye var. Bunları bir T L'ye satacağım. İki tane isterlerse iki buçuk, üç tane isterlerse üç buçuk satacağım. Bir tane de bu şekilde yaptığım geçen gün, yani haftanın dün yapmıştım diye biliyorum. Bunları dün yaptım ama bunu bugün yaptım. Bu rengarenk olanı çok uğraşarak yaptım. Bunun içinde bu şekilde saklıyorum bunları. Mesela şimdi sıkılıyor musunuz? Örgü yapmak çok mu istiyorsunuz? Mesela ben size şimdi mükemmel bir örgü yapışı öğreteceğim. Örmek değil de yani şey, bir saniye bakın. Kutunun içini göstereyim ben size. Bu şekilde kutumuz da var. İlk önce içinden çıkacak şeyler bunlardan. Bu şekilde şeyler çıkıyor. Bir de şu şekilde cımbızlar çıkıyor. Cımbız mı diyeyim işte ne. Bunlardan bu şekilde örgü örebiliyorsunuz. Bu şekilde böyle şeyler çıkıyor bir de. Ama ben bu videomda sadece tanıtım yaptım. Öbür videolarımda göstereceğim nasıl yapıldığını. Yani bir yüz ya da elli like gelirse ben bunu yapacağım. Hadi bye.